Yardımcı Öğretmen kanalından herkese merhaba. Yeni bir video ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Sevgili 7. sınıflar, bugün sizlerle birlikte sosyal bilgiler 2. dönem 2. yazılı örneği çözeceğiz. Oldukça güzel bir yazılı hazırladım sizlere. Bu yazılı içeriklerini izlemeden önce açıklama kısmındaki PDF dosyasını yine internet sitesinden yine Instagram sayfasına ulaşabilir. Öncelikle kendiniz çözebilir. Ardından bizimle kontrollerinizi yapabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Yine önümüzdeki yıl 8. sınıf olacaksınız. LGS Yardımcı Öğretmen Instagram sayfasını takip etmeyi unutmayın. Yazın oldukça aktif bir şekilde sizlere spot bilgileri paylaşmaya başlayacağız sevgili öğrencilerim. Evet, haydi bakalım çalışma yapmaya başlayalım. Aşağıdakilerden ifadeleri doğru ve yanlış olarak yapacağız arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası sevgili öğrencilerim Kanuni Esasi'dir diyor. Doğru bir ifade olarak karşımıza geldi. Yasama, yürütme, yargı güçlerinin ayrı kurumlarda bulunması güçler ayrılığıdır demiş. Evet, bu ifademiz de doğru arkadaşlar. TBMM'nin açılması ve Cumhuriyet'in ilan edilmesi milli egemenlik doğrultusunda yapılan çalışmalardır. Evet arkadaşlar, ulusal egemenlik, milli egemenlik halkın iradesinin yönetime yansıması anlamına gelir. Dolayısıyla bu ifademiz de doğrudur. 1789'da Fransız İhtilali ve Fransa'da Cumhuriyet yıkılmış ve yerine mutlak monarşi yönetimi kurulmuştur diyor. Aksine tam tersi arkadaşlar. Cumhuriyet yönetimi kuruluyor ve monarşik yönetim sona eriyor. Osmanlı Devleti'nde toprak sisteminin adı tımar sistemiydi diyor arkadaşlar. Evet, dolayısıyla bu ifademiz de doğru bir ifade olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Şurada da bir S'yi unutmuşlar. Evet, meslek seçiminde en çok dikkat etmemiz gereken ilgi ve yeteneklerimize uygun meslek seçmektir diyor. Bu da yine doğru bir ifade olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Tanzimat Fermanı ile gayrimüslimlere devlet yönetimi söz sahibi olma hakkı tanınmıştır. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey söyleyemeyiz. Devlet yönetiminde söz sahibi olmuyorlar. Sadece bazı sosyal haklar verildiğini söylemek mümkündür. Papirüs kağıdını Bergamalılar bulmuştur diyor. Bu da yine yanlış bir ifade arkadaşlar. Papirüs kağıdını Mısırlar bulmuştur. Bergamalıların bulduysa parşömen kağıdıdır arkadaşlar. Bunlar da yine sınavınızda çıkabilecek önemli bilgiler. Birazcık daha bilgi dolu bir sınav hazırladım ki zaten sizin esas istediğiniz de budur diye düşünüyorum. Çünkü bilemediklerinizi öğrenmeye çalışın arkadaşlar ve not alın. Bunları mutlaka sınava gitmeden önce öğrenin. Avrupalar tarafından Avicenna olarak tanınan İslam alemi İbn Sina'dır diyor. Evet, bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. Sanayi inkılabı makine gücünden insan ve hayvanın gücüne geçiştir diyor. Hayır arkadaşlar, insan ve hayvan gücünden makine gücüne geçiştir. Bu ifademiz de yine yanlış olarak karşımıza geldi. Evet, çalışmamızı yaptık arkadaşlar ve bir başka soruya geçiş yapıyoruz.
1839'da 1789'da arkadaşlar Fransa'da monarşiye karşı Napolyon önderliğinde başlayan ve 10 yıl süren halk ayaklanmasına arkadaşlar ne diyoruz? Fransız İhtilali diyoruz. Fransız İhtilali diye yazalım arkadaşlar. Osmanlı'da esnaf ve zanaatkarların eğitimini ve örgütlenmesini ifade eder diye söylemiş arkadaşlar. Esnaf ve zanaatkar odası neydi arkadaşlar? Ahilik olarak buraya yazalım arkadaşlar. Şöyle ahilik diye yazalım. Sanayi inkılabı olarak adlandırılan fabrikalaşma ve hızlı üretim teknolojisinin ilk başladığı ülkedir diye soruyor bize arkadaşlar. İlk başladığı ülke İngiltere'dir sevgili öğrencilerim. Manchester şehrinde ilk olarak bu durum başlamıştır. Türk İslam devletlerinde nokta nokta kültürü yardımlaşmaya verecek en güzel örnektir. Bu da çok çıkabilir arkadaşlar sınavlarınızda. Vakıf kültürü bizim arkadaşlar yardımlaşmaların en güzel örneklerinden bir tanesidir. Nokta nokta mektebi Osmanlı mülki idarenin yönetici ihtiyacını karşılayan eğitim kurumudur. Bu da yine arkadaşlar sınavda çıkabilecek bir soru olarak karşımıza geliyor. Enderun arkadaşlar, Enderun Mektebi. Nokta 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 temiz bir çevrede yaşamak için ağaçlandırma çalışmaları yapar diyor. Bir sivil toplum örgütünden bahsediyor. Bu da arkadaşlar tema olacak sevgili öğrencilerim. Onu da buradan eleyelim. Nokta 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 genel ağ ortamını kullanarak ticaret yapılmasını sağlar diyor. Arkadaşlar genel ağ üzerinden yapılan ticaret e-ticarettir arkadaşlar. E-ticareti de buraya ekleyelim. Buradan da silelim. İngiltere'de 1215'te imzalanan nokta nokta ile ilk kez kralın yetkileri kısıtlanmış, kralın bazı yetkileri soylara verilmiştir. Kimden bahsediyor arkadaşlar? Magna Carta Libertatum. Arkadaşlar bunların hepsi bilgi yüklü sorulardı ve bunların hepsi sınavınızda çıkabilecek sorular. Mutlaka bu soruların cevaplarını öğrenmeden sınava girmeyiniz arkadaşlar. Evet geldik. Burada da 50 puanlık çoktan seçmeli soru var. 10 tane soru soracağım sizlere. Her bir soru 5 puan değerinde. Hangisi ile bir Osmanlı padişahı ilk kez 1839 yılında kendi yetkilerinin üzerine bir kanun kuvveti olduğunu kabul etmiştir? Arkadaşlar bu hangisiydi? 1839 yılında olan Tanzimat Fermanı'ydı sevgili öğrencilerim. 1926 yılında Medeni Kanun kabul edilen ülkemizde kadınlara bir takım haklar vermiştir diyor. Hangisi bunlardan değildir diye soruyor. Medeni Kanun arkadaşlar toplum ve sosyal olarak kadınların bazı hakları aldığı bir kanun şeklidir.
Dolayısıyla bununla alakalı bilgiler yer alabilir. Boşanma hakkı, evet. İstediği yerde çalışma hakkı, yine bakın toplumda sosyal hayatı ile ilgili. Muhtar olma hakkı, seçme ve seçilme hakkı arkadaşlar bakın. Yine seçilme hakkı daha doğrusu. Mahkemelerde eşit şahitlik hakkı yine toplumla alakalı bir durumdur. Dolayısıyla cevabımız muhtar olma hakkı olacaktır sevgili öğrencilerim. Evet, yukarıda tanımı verilen demokrasinin temel ilkesini soruyor bizlere arkadaşlar. Okuyalım. Vatandaşlar yöneticilerin belirlenmesi amacıyla yapılan seçimlerde oy vererek seçme hakkını kullanırlar. Seçimlerde aday olarak seçilme hakkını kullanırlar. Bunun yanında yöneticilerin kararlarında etkili olmak ve topluma faydalı sağlamak için amacıyla dernek ve vakıflar gibi sivil toplum örgütleri kurarlar. Bu sayede ülke yönetiminde aktif olarak rol alırlar. Hangisinden bahsediyor arkadaşlar? Katılım hakkından bahsediyor. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Tımar sisteminin hangi alanda rol oynadığına vurgu yapılmıştır diyor. Tımar sisteminin birçok amacı vardı. Bakalım şimdi. Osmanlı'da toprak yönetiminde uygulanan tımar sisteminin işleyişinde görevli olan tımarlı sipahi bulunduğu bölgede devletin kanunlarını da uygulardı diyor arkadaşlar. Yani yönetime de yardımcı olmasından bahsediyor arkadaşlar. Tarım, kültür ve ticaret bizim cevabımız burada olamaz. Geçtik bir başka soruya arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi üretim teknolojisi gelişmeleri olumlu yönlerden etkileyen gelişmelerden bir tanesindedir diye soruyor arkadaşlar. İnsanların refah seviyesini yükseltmesi. Evet, olumlu bir gelişme arkadaşlar. İnsanların hayat seviyesini yükseltmesi. Bazı el sanatı ortadan kaldırması, bu olumsuz bir özellik arkadaşlar. Kültürümüz zarar görüyor. Doğal kaynakların daha hızlı tüketmesi, bu da yine olumsuzdur. Yine ülkeler arasında gelişmişlik farkının artması da yine arkadaşlar toplumsal farklılık yaratacağı için olumsuzdur. Cevabımız A seçeneği olacaktı. Verilen vakıfların işlevleriyle hizmetler eşleştirildiğinde hangi seçenek dışarıda kalır diye sormuş. Hastane arkadaşlar topluma sağlık hizmeti verir. Dolayısıyla bu ifademizi eşleştirdik. Medrese arkadaşlar eğitim faaliyetleri yürüten bir faaliyet kurumudur. Dolayısıyla bunu da eşleştirdik arkadaşlar. İmarethane arkadaşlar kimsesi olmayanlara yemek dağıtan, aş dağıtan ve yine onların ihtiyaçlarını karşılayan bir kurumdur arkadaşlar. Bu da toplumsal yardımlaşmayla alakalıdır. Ama üretim faaliyetlerini denetlemek gibi bir durum yukarıdaki kurum ve kuruluşlarda yoktur arkadaşlar.
Evet, geldik 7. sorumuza arkadaşlar. Eğitim amaçlı yurt dışına giden gençlerden bir kısmı gittikleri ülkelere yerleşmektedirler. Yetişmiş insanın gücünün bu şekilde başka ülkelere hizmet etmesi bir ülke için tehlike sinyallerinin çalması demektir diye söylemiş arkadaşlar. Anlatılan göç şekli hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Bu bir beyin göçüdür arkadaşlar. Önemli bir bilgiyi de burada paylaşmış olalım. E-ticaret yapanların sayısının artmasının sebebi olamaz diye soruyor arkadaşlar. E-ticaretin faydaları var. Tabii yine eksiklikleri de var. Onları soruyor size arkadaşlar. Olamayanı soruyor. Zaman kaybı olmadan alışveriş yapılması bu. Evet, e-ticaretin artmasını sağlıyor. Hızlı bir şekilde bu işi hallediyoruz. Ürünü iade edebilme imkanı bulunması. Evet, bu da güzel bir şey. Çünkü aldığın ürün aynı şekilde gelmeyebiliyor. Kapıda ödeme imkanının olması. Evet, bu da güzel bir şey arkadaşlar. Yine tekrar iade edilebiliyor. Ürüne anında sahip olunamaması. Arkadaşlar, anında sahip olunamaması artmasının sebeplerinden değildir. Acil ihtiyacı olan e-ticaret yapmaz. Direkt gider mağazadan kendisi alır arkadaşlar. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış olacak. Geldik son sayfaya. Eğer buraya kadar geldiyseniz o ellerinizle bir beğen butonuna basmanızı sizlerden rica ediyorum. Bu emeğe saygı noktasında önemli arkadaşlar. Hangi videomuz daha çok beğeniliyorsa önceliği bir sonraki yazılıda onlara da veriyoruz arkadaşlar sevgili öğrencilerim. Mahkemeler her türlü müdahaleden uzak tutulmaları şeklindeki bu ifadeyle neye dikkat çekilmektedir diye soruyor arkadaşlar. Mahkeme her türlü müdahaleden uzak tutuluyorsa onun bağımsızlığıyla alakalı bir durumdan bahsediyordur arkadaşlar. Millet egemenliği alakasız, milletvekili dokunulmazlığı yine alakasız, yasama dokunulmazlığı, yasamayı arkadaşlar meclis yapar. Aynı şey zaten. Dolayısıyla arkadaşlar yargı bağımsızlığından bahsettiğini söylememiz mümkündür. Son sorumuz, reform hareketleri sonrasında eğitim kurumları kilisenin kontrolünden çıkarılmıştır. Bu durum aşağıdakilerin hangisine doğrudan ortam hazırlamıştır diye söylemiş arkadaşlar. Arkadaşlar reform hareketleri biliyorsunuz kiliseye karşı yapılan bir durumdu ve eğitim kurumları kiliseden kaldırılıyorsa dini eğitimin üzerindeki baskısı azalmış demektir. Bu da akılcı, bilimsel ve laik eğitim sistemi, yani akla ve bilime dayalı eğitim sisteminden bahsediliyor demektir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktı. Evet sevgili öğrencilerim, bir yazılımızın daha sonuna geldik. Bir başka yazılı ve ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere.